Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, ilkbahar geldi ve bahçedeki hazırlıklarımız ona göre de şekillenmeye başladı. Marullarımızın birçoğu hızlı bir şekilde çiçek sapı oluşturmaya başladı. Çiçek sapı oluşumuyla birlikte marul yaprakları artık acılaşmaya başlıyor arkadaşlar. Ve bu çiçek sapı oluşturanların birkaç tanesini tohumluk ayıracağım. Diğerlerinden de her gün bir tane tavşanlarıma taze yeşil yaprak olarak ikram ediyorum. Şimdi bahçeye geçelim ve uygun marullardan bir tanesini tavşanlara yemlik olarak hazırlayalım. Arkadaşlar, marullarımız burada. Havaların ısınmasıyla birlikte marullar boya kalkmaya başladı. Yani çiçek sapı oluşturmaya başladı. Bu çiçek sapı oluşturanlardan günde bir tanesini kökleyip tavşanlarıma taze yem olarak ikram ediyorum. Mesela şu gördüğünüz gayet güzel bir marul. Köklü bir şekilde alıyorum. Şimdi tavşanlarıma nasıl ikram ettiğimi göstereceğim. Bahçemizden bir tane marulu söktük. Şimdi bu marulu şu şekilde köklerinden arındıracağım ve uzun sağlam bir sap kısmı oluşturacağım. Bu sapı da tavşan yuvasındaki ızgara deliklerine sokarak dik durmasını sağlayacağım. Ve böylece gün boyunca solmadan, pörsümeden, tavşanların ayaklarının altında ezilmeden tavşanlara yem olacak arkadaşlar. Şu şekilde biraz inceltiyorum ki tavşanların zeminine tam oturtabilelim. Evet. Marul bitkimizi hazırladık. Şimdi tavşan kafesine geçelim. Evet arkadaşlar, tavşan kafesimize geldik ve marulumuzu şu şekilde ortaya dikiyoruz ve tavşanların ziyafet çekmesini izliyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tavşanlarımız marul yapraklarına hayır demediler. Çok güzel ve iştahlı bir şekilde yediler. Her sabah çiçek sapı oluşturmaya başlayan marullardan bir tanesini bu şekilde tavşanlarıma ikram ediyorum. Onlar da günlük taze ve yeşil yaprak yeme zevkine varıyorlar arkadaşlar. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.